Cehennemden en son çıkan adam. Cehennemden en son çıkacak mümin, günahı kadar ceza, cezasını çekip de oradan çıkma iznini alınca kendini hemen dışarı atmak ister. Fakat her yanı yara bere içindedir. Yürüyüp gidecek dermanı yoktur. Düşe kalka, emekleye emekleye oradan uzaklaşmak ister. Çünkü cehennem alevi arada bir yüzünü yalamakta, onu zor durumda bırakmaktadır. Cehennemden çıkınca kendisini oradan kurtardığı için önce Allah'a hamdü sena eder. Gelmiş geçmiş hiç kimseye bağışlamadığı şeyleri kendisine verdiğini söyler. O sırada uzaklarda bir ağaç görür. Cehennemin pis kokusu hala gelmektedir. Oradan bir an önce kurtulmak için Allah Teala'ya yalvarır. Ya Rabbi der, beni şu ağacın yanına götür de gölgesinden faydalanayım. Meyvesini yiyeyim, oradaki sudan içip hararetimi söndüreyim. Allah Teala ona şöyle buyurur. Ey insan! Ben seni iyi bilirim. Şimdi istediğini versem biraz sonra daha başkasını istersin. Hayır, istemem ya Rabbi diye kesin söz verir. Kulun yapısını dayanamayacağı bir şey karşısında verdiği sözü unutacağını çok iyi bilen kainatın Rabbi onu istediği ağacın altına götürür. Bu bir bu bahtiyar mümin yıllarca çektiği bin bir azaptan sonra en güzel yer sandığı bu mesirelikte dinlenip keyfine bakar. Fakat bir süre sonra ileride çok daha güzel bir ağaç görür. Dayanamaz. Ya Rabbi diye yalvarır. Ne olur beni o ağacın yanına götür de oradaki güzelliklerden istifade edeyim. Allah Teala ona verdiği sözü hatırlatır. Seni oraya götürsem bir başka şey daha istersin buyurur. Kulunun huyunu bilmekle beraber yine de onun isteğini yerine getirir. Daha sonra o mümin cennet kapısına yakın bir ağaç görür. O ağacın manzarası çok daha güzeldir. Dayanamaz. Bir daha boyun büker, oraya giderse başka bir şey istemeyeceğine söz verir. Sonunda isteğine kavuşur. O ağacın bulunduğu yer cennetin sınırında bir yerdir. Bir adım ötesi cennettir. İçerisinde bahtiyarların gülüp şakımaları, eğlenmeleri dayanılacak gibi değildir. Cehennemden yeni kurtulan adam bir durur, iki durur, Rabbine bir daha boyun büker. Ne olur Rabbim, beni cennetine koy der. Kulunun niyazından, el açıp kendisine yalvarmasından pek memnun olan Cenab-ı Mevla, ey Ademoğlu buyurur. Acaba senin bu isteklerin nasıl son bulur? Sana cennette, dünya büyüklüğünde, hatta dünyanın on misli büyüklüğünde bir yer versem razı olur musun?
Bu söz o zavallıyı adeta perişan eder. Çünkü o cennetin tamamen parsellendiğini, herkesin yerini tuttuğunu, ona bir evlilik bile yer kalmadığını sanmaktadır. Ona göre Allah Teala'nın bu teklifi olacak şey değildir. Hayretle sorar. Ya Rabbi, sen alemlerin Rabbi olduğun halde benimle alay mı ediyorsun? Allah Teala onun bu sorusuna şu cevabı verir. Ben seninle alay etmiyorum. Fakat ben dilediğim her şeyi yapabilirim. Sevgili kardeşlerim, Allah Teala'nın kudreti sonsuzdur. O istediğini istediğine verir, istediğini istediğinden alır. Bizim ondan başka gidecek kapımız yok. Günahın olsa da yığın yığın, sen yine de Rabbine sığın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.